tarikatlar. Benim üzerimde yoğun bir kampanya var maalesef. İsmi önemli değil. Ben cahil insanlarla kendini bilmez. Edepten, terbiyeden, ahlaktan yoksun insanlarla benim hiçbir ilişkim olamaz. Ne dünyada ne ahirette. Ben tüm tarikatlar sapıktır dememişim. Bidat ve hurafeler var. Maalesef rant kaplana dönmüş. Mutlak manada hepsi değil. Genel anlamda sıkıntıdırlar uyutma politikası var. Bunu sürekli söylüyoruz. Ben topyekun hepsi sapık da demiyorum. Tek tük bazen iyi hoca ve şeklerimiz var. Ama genel olarak tarikatta şu anda bir at ve hurafeler doludur. Tasavvuf ile tarikat bir yorumdur. Sibahlar İslam'ın bir Kur'an'ın bir parçası değildir. Mezhep gibi bir yorumdur Sibahlar. Kusura bakmayın. Biz topyekun alıp yakın de atmıyoruz. Kimseye bir küfür hakaretimiz de olmamıştır. Kimseden bir korkumuz da yoktur. Güzel bir dile söylüyoruz.